Giriş, bir umut ışığı. Martin Luther King Junior olağanüstü bir insandı, bir Baptist papazıydı. Etkili bir konuşmacıydı. Sivil haklar hareketine liderlik etti. Hayali tüm insanlar için eşitlikti. King ayrımcılığa ve ayrımcılığa karşı savaştı. Bunu barışçıl bir şekilde yaptı. Sevgiye ve şiddetsizliğe inanıyordu. Mesajı milyonlarca insanda yankı buldu. Mirası bugün bize ilham vermeye devam ediyor. Hala adaletsizlik ve eşitsizlikle karşı karşıyayız. Ama King'in mesajı bize umut veriyor. Bize doğru olan için savaşmayı öğretiyor. Bize barışçıl protestoların gücünü gösterdi. Bize birliğin önemini gösterdi. Bize gerçek eşitliğin anlamını gösterdi. Onun çalışmaları henüz bitmedi. Mücadelesini sürdürmeliyiz. Irksal eşitlik, King'in misyonunun merkezinde yer alıyordu. Ayrımcılığın acımasız gerçeklerine bizzat şahit oldu. Afrikalı Amerikalıların karşılaştığı adaletsizliği gördü. İşlerin değişmesi gerektiğini biliyordu. Bugün sivil haklar hareketinden on yıllar sonra ırksal eşitsizlik devam ediyor. Sistematik ırkçılık toplumumuzu rahatsız etmeye devam ediyor. Bunu adalet sisteminde, eğitimde ve sağlık hizmetlerinde görüyoruz. Irksal eşitlik mücadelesi henüz bitmedi. Bu sorunlarla doğrudan yüzleşmeliyiz. Irkçılığı sürdüren yapıları ortadan kaldırmalıyız. Herkese haysiyet ve saygıyla davranılan bir toplum yaratmalıyız. King'in şiddetsizlik mesajı her zamankinden daha geçerli. Onun ruhunu kanalize etmeliyiz. Değişimi barışçıl ve ısrarla talep etmeliyiz. Adil ve eşitlikçi bir toplum için asla savaşmayı bırakmamalıyız. King, ekonomik adalete güçlü bir şekilde inanıyordu. Yoksulluk ve ırksal eşitsizlik arasında doğrudan bir bağlantı gördü. Gerçek eşitliğin herkes için eşit fırsat anlamına geldiğini biliyordu. Yoksulluk bugün hala devam eden bir sorun. Milyonlarca insan geçimini sağlamak için mücadele ediyor. Birçoğunun sağlık ve eğitim gibi temel ihtiyaçlara erişimi yok. Zenginler ve yoksullar arasındaki uçurum genişlemeye devam ediyor. Bu ekonomik eşitsizlik marjinalleştirilmiş toplulukları orantısız bir şekilde etkiliyor. Yoksulluk döngülerini körüklüyor ve ilerleme fırsatlarını sınırlıyor. King, ekonomik adalet için ön saflarda savaşacaktı. Yoksul ve marjinalleştirilmiş insanları destekleyen politikaları savunacaktı. Servetin ve kaynakların daha adil dağıtılmasını talep edecekti. King, devletin gücünü anlamıştı. Kolluk kuvvetlerinin baskı yapmak veya korumak için kullanılabileceğini biliyordu. Barışçıl protestoculara yapılan zulme bizzat şahit oldu. Bugün polis şiddeti acil bir sorun olmaya devam ediyor. Silahsız siyahi erkekler ve kadınlar kolluk kuvvetlerinin elinde ölmeye devam ediyor.
Bu trajediler ceza adalet sistemi içindeki sistematik önyargıyı ve ırkçılığı vurguluyor. King bu adaletsizliklere öfkelenirdi. Kolluk kuvvetlerinden hesap verebilirlik ve şeffaflık talep ederdi. Irksal profillemeye ve aşırı güç kullanımına son verilmesi için çağrıda bulunurdu. Toplum polisi ve ceza adaleti reformunu savunurdu. Kolluk kuvvetleriyle hizmet ettikleri topluluklar arasında güven inşa etmek için yorulmadan çalışırdı. Mesajı açık olurdu. Adalet, ırk veya geçmişe bakılmaksızın eşit olarak sağlanmalıdır. Beşinci bölüm, Ekonomik adalet için acil ihtiyaç. Ekonomik adalet, toplumun her kesimi için eşit fırsatlar yaratmak ve herkesin insanca yaşayabileceği bir gelir elde etmesini sağlamak anlamına gelir. King, ekonomik eşitsizlik ile ırksal adaletsizlik arasındaki derin bağlantıyı fark etti. O, ekonomik adaletin, ırksal adaletin ayrılmaz bir parçası olduğunu savundu. Yoksulluğun özellikle de renkli toplulukları nasıl orantısız bir şekilde etkilediğini gördü. Bu toplulukların ekonomik fırsatlardan mahrum bırakıldığını ve sistematik olarak dezavantajlı hale getirildiğini anladı. Gerçek eşitliğin herkes için ekonomik güçlenme gerektirdiğine inanıyordu. Ekonomik güçlenme, bireylerin kendi hayatlarını kontrol edebilmeleri ve topluma tam anlamıyla katılabilmeleri için kritik öneme sahiptir. Bugünün dünyasında ekonomik adaletsizlik devam ediyor. Birçok insan hala temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor ve bu durum toplumsal huzursuzluğa yol açıyor. Zengin ve yoksul arasındaki uçurum genişlemeye devam ediyor. Bu uçurum toplumsal eşitsizlikleri daha da derinleştiriyor ve sosyal adaleti tehdit ediyor. Yaşam maliyeti artmaya devam ederken ücretler birçok kişi için aynı kalıyor. Bu durum insanların yaşam standartlarını düşürüyor ve ekonomik güvencesizlik yaratıyor. King, ekonomik eşitsizliği ele alan politikaların güçlü bir savunucusu olurdu. Bu politikalar herkesin adil bir şekilde pay almasını ve ekonomik fırsatlara erişimini sağlamayı amaçlar. Geçim ücreti, uygun fiyatlı sağlık hizmetleri ve herkes için kaliteli eğitime erişim için mücadele ederdi. Bu temel haklar herkesin onurlu bir yaşam sürmesi için gereklidir. Yoksulluğu sürdüren ve marjinalleştirilmiş topluluklar için fırsatları sınırlayan sistemlere meydan okurdu. Bu sistemlerin değiştirilmesi toplumsal adaletin sağlanması için şarttır. King'in mesajı açık olurdu. Ekonomik adalet, adil ve eşitlikçi bir toplum için olmazsa olmazdır. Herkesin eşit fırsatlara sahip olduğu bir dünya, daha barışçıl ve uyumlu bir toplum yaratır.
altıncı Bölüm Sessizlerin Sesi, Göçmen ve Mülteci Hakları. Bu bölümde göçmenlerin ve mültecilerin karşılaştığı zorlukları ve haklarını ele alacağız. King'in sevgi ve şefkat mesajı kökenlerine bakılmaksızın tüm insanlara yönelikti. O, herkesin eşit haklara sahip olması gerektiğine inanıyordu. Her insanın doğuştan gelen haysiyetine ve değerine inanıyordu. İnsanların nereden geldiklerine bakılmaksızın onlara saygı gösterilmesi gerektiğini savunuyordu. Bugün şüphesiz göçmenler ve mülteciler için güçlü bir savunucu olurdu. Onların haklarını savunur ve seslerini duyurmak için mücadele ederdi. Dünya şu anda eşi benzeri görülmemiş bir mülteci kriziyle karşı karşıya. Bu kriz milyonlarca insanı evlerinden ve yurtlarından etti. Milyonlarca insan çatışma ve zulüm nedeniyle evlerinden edildi. Bu insanlar güvenlik ve barış arayışıyla başka ülkelere sığınmak zorunda kaldılar. Birçoğu başka ülkelerde sığınma arıyor ancak yalnızca düşmanlık ve kapalı sınırlarla karşılaşıyor. Bu durum onların yaşamlarını daha da zorlaştırıyor. King, göçmenlerin ve mültecilerin insanlıktan çıkarılmasını kınardı. Onların insan haklarına saygı gösterilmesi gerektiğini vurgulardı. Şefkat ve anlayış için çağrıda bulunurdu. İnsanların birbirlerine empatiyle yaklaşmalarını isterdi. Ulusları güvenlik ve daha iyi bir yaşam arayanlara kapılarını açmaya çağıracaktı. Bu, insanlık adına yapılması gereken bir görevdir. Hepimizin birbirimize bağlı olduğunu hatırlatırdı. İnsanlık olarak bir bütün olduğumuzu ve birbirimize yardım etmemiz gerektiğini söylerdi. İhtiyaç sahiplerine yardım etmenin ahlaki zorunluluğunun altını çizerdi. King'in mesajı açık olurdu. İnsanlık adına birbirimize destek olmalıyız. Göçmenlere ve mültecilere haysiyet ve saygıyla davranmalıyız. Onların insan olduklarını unutmamalıyız. Onlara kapalı bir yumruk değil, yardım eli uzatmalıyız. Bu, insanlık adına yapılması gereken en doğru şeydir. Yedinci Bölüm, Eşitlik Mücadelesinde Eğitimin Gücü. King, eğitimin dönüştürücü gücünü anlamıştı. Eğitimin, bireylerin hayatlarını değiştirme ve toplumu dönüştürme potansiyeline sahip olduğunu biliyordu. Bunu özgürlüğe ve güçlenmeye giden bir yol olarak gördü. Eğitim, insanların kendi kaderlerini kontrol etmelerini sağlar ve onları daha güçlü kılar. Eğitimin, ön yargıları ortadan kaldırmak ve daha adil bir toplum yaratmak için gerekli olduğuna inanıyordu. Eğitim, farklılıkları anlamamıza ve kabul etmemize yardımcı olur. Bugün kaliteli eğitime erişim eşit değil. Birçok çocuk yaşadıkları yer veya ailelerinin gelir düzeyi nedeniyle kaliteli eğitimden mahrum kalıyor.
Eğitim kaynaklarındaki ve fırsatlarındaki eşitsizlikler ırksal ve sosyoekonomik çizgiler boyunca devam ediyor. Bu eşitsizlikler toplumdaki adaletsizlikleri daha da derinleştiriyor. Bu, yoksulluk döngülerini sürdürüyor ve sayısız çocuğun potansiyelini sınırlıyor. Eğitimdeki eşitsizlikler, çocukların gelecekteki başarılarını ve fırsatlarını etkiliyor. King, eşitlikçi eğitim finansmanı ve erişim için sadık bir savunucu olurdu. Her çocuğun kaliteli eğitime erişim hakkı olduğuna inanırdı. Erken çocukluk eğitimi programları, kaliteli öğretmenler ve kültürel açıdan duyarlı müfredatlar için mücadele ederdi. Bu programların çocukların gelişiminde kritik bir rol oynadığını bilirdi. Gençleri değişimin temsilcileri olmaya teşvik ederdi. Onlara toplumsal değişim için aktif bir rol almaları gerektiğini öğretirdi. Onlara adaletsizliğe meydan okuma ve daha eşitlikçi bir dünya yaratma konusunda ilham verirdi. King'in mesajı açık olurdu. Eğitim, adaletsizlikle mücadelede en güçlü araçtır. Eğitim, herkes için daha parlak bir geleceğin kilidini açmanın anahtarıdır. Eğitim, bireylerin ve toplumların potansiyelini ortaya çıkarır ve daha iyi bir dünya yaratır. sekizinci bölüm, King'in mirasını sürdürmek, harekete geçme çağrısı. Martin Luther King Junior'ın mirası, tek bir kişinin bir fark yaratma gücünün bir kanıtıdır. Adalet ve eşitliğe olan sarsılmaz bağlılığı bugün bize ilham vermeye devam ediyor. Artık aramızda olmasa da hayali yaşıyor. Onun mirasının meşalesini taşımak bizim sorumluluğumuzdur. Hala dünyamızı kasıp kavuran adaletsizliklerle yüzleşmeliyiz. Irksal eşitlik, ekonomik adalet ve her türlü ayrımcılığa son vermek için savaşmalıyız. King'in anısını eylemle onurlandıralım. Dünyada görmek istediğimiz değişim biz olalım. Onun eşitlik hayalinin herkes için gerçeğe dönüştüğü bir toplum yaratalım.